Peygamber aleyhissalatü vesselam bu meseleleri anlattıktan sonra Rabbine dua ettiğinden bahsediyor. Yani Rabbinden bazı şeyler istemiş. Bir, ümmetinin toplu halde helak olmamasını dilemiş. Bunu dilemiş, bunu dua etmiş. Allah Azze ve Celle de bunu ona vermiş. İkinci bir isteği var ki Peygamber aleyhissalatü vesselamın ikinci isteğini istiyor ama Allah Azze ve Celle bunu ona şartlı olarak veriyor. Şartlı olarak. Yani ümmetinin yabancı insanların, yabancı kişilerin dışarıdan birilerinin gelip onları helak etmesini istemiyor. Ama Allah Azze ve Celle ne diyor? Ne zaman ki onlar birbirlerine kılıç çeker, birbirlerini esir eder, aralarında tefrika oluşursa bu müstesna. Zaten bu da oluşuyor. İkinci duası şarta bağlı. Birinci duası kabul olunuyor. Yani ümmeti Muhammed toplu olarak helak olmuyor. Gerek açlıkla, gerek kıtlıkla, gerek başka bir şey helak olmuyor. Ama öbürü nasıl oluyor kardeşler? Öbürü gerçekten cereyan ediyor. Osman radıyallahu anh'unun vefatından sonra Müslümanlar birbirlerine giriyorlar. Tefrika oluşuyor. İşte Allah'ın koştuğu şart buydu. Ne zaman ki sizler birbirlerinizi esir ettiniz, birbirlerinizi öldürdünüz, birbirlerinize kılıç çektiniz, o zaman dışarıdan insanlar gelir, sizin aranızda sizi helak eder, sizi yok eder, topraklarınızı işgal eder dedi. Oldu mu? Oldu. Hepsini tek tek anlatmaya gücümüz yetmez. Birkaç tanesinden bahsedeyim. Osman radıyallahu anh'ın vefatından sonra biliyorsunuz Müslümanlar birbirlerine girdi ve birbirlerini öldürdüler. Ondan sonra devam etti. Fitneler devam etti, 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 etti. Bir tanesinden bahsedeyim. İbni Esir anlatıyor kardeşler. El Kamil adlı tarih kitabında 617 senesinden bahsediyor burada. Çok önemli kardeşler. Diyor ki Moğollar Bağdat'ı işgal ettikleri zaman 500 tane alimi kılıçtan geçirdiler, öldürdüler. Bir günde. İslami olan bütün kitaplarını Dicle Nehri'ne attılar. Oradan köprü yaptılar. Zaten bugün bize birçok kitabın gelmemesinin sebebi Moğollar. Bütün kitapları yaktılar, yıktılar. Düşünün, hamile kadınların karınlarını yararak o küçük çocukları öldürüyorlarmış Moğollar. Kardeşler, bu ümmetin başından böyle şeyler geçti. Böyle durumlar oldu. Hatta şöyle bir şey diyor İbn Esir. Bunu yazmak konusunda çok tereddüt ettim. Keşke ölüp gitseydim de bunları hiç görmeseydim. O kadar yani korkmuş, çekinmiş, üzüntü duymuş. Yazma konusunda çekingenlik gösteriyor. Arkadaşlar ısrar ediyor, yaz diyor. Ondan sonra yazıyor bu meseleleri. Şimdi kardeşler bu o zaman yaşanmış. Bizim günümüze gelelim. Çok uzaklara gitmeye gerek yok. Bugün İslam topraklarını kim işgal ediyor? Bugün Amerika her tarafı işgal etmiş. Müslümanları boğazlıyor, tecavüz ediyor. Müslümanların canı, malı, parası, her şeyi 3 kuruş olmuş. 3 kuruş. Yani bir kıymeti kalmamış. Bir Müslüman ölüyor, kimsenin umurunda değil. Müslümanlar esir alınıyor, kimsenin umurunda değil. Bunun sebebi ne? İşte bunun sebebi bizim aramızdaki tefrika, tefrikadan sonra Allah'ın yardımının gelmemesi. Amerika işgal ediyor, İsrail işgal ediyor, İngiltere işgal ediyor. Ne kadar ülke varsa işgal ediyor. Nasıl olsa Müslüman. Allah Azze ve Celle yardımını çeker.
İsrailoğullarından çektiği gibi sizden de çeker. İsrailoğulları peygamberlerin geldiği bir kavim değil miydi? Birçok peygamber o kavimden gelmemiş miydi? Ama ne zaman ki Allah yardımını çekti, neredeyse yok olmanın eşiğine geldiler. Bir avuç kaldılar. Allah Azze ve Celle'nin rahmetinden uzak kaldılar. Yeryüzünde bir sağa, bir sola, bir doğuya, bir batıya gittiler geldiler, gittiler geldiler. Kendilerine yurt yapacak bir yer bulamadılar. İşte Allah'ın azabı böyledir kardeşler. Aynısını, yani Yahudilerin yaptığının aynısını biz yaparsak Allah bize de verir. Çok uzaklara gitmeye gerek yok. Onun için diyorum, onların yaptığını biz yaparsak aynısı bizim de başımıza gelebilir. Allah muhafaza. Gerek ben ümmeti Muhammed'denim diyen olsa bile bu zulüm onlara da sirayet ediyor.